Teyemmüm nasıl alınır? Teyemmüm, su olmadığı veya su olduğu halde kullanılması sakıncalı ya da mümkün olmadığı zaman, abdest veya gusül yerine temiz toprak ile yüz ve kolların meshedilmesidir. Kollar, abdest alınacak şekilde dirseklere kadar sıvanır ve diz üstü çökülür. Niyet edilir. Boy abdesti yani gusül yerine teyemmüm yapılacaksa niyet ettim cünüplükten temizlenmek maksadıyla teyemmüm almaya denir. Namaz kılmak veya diğer ibadetleri yapmak için teyemmüm alacaksa niyet ettim Allah rızası için teyemmüm almaya der ve evuz besmele çeker. Parmaklar normal açıklıkta, eller kuru ve temiz bir toprağa vurulduktan sonra yan yana getirilip birbirine hafifçe vurularak tozlardan silkelenir. Daha sonra ellerin içiyle yüzün tamamı bir defa meshedilir. Eller ikinci kez toprağa vurulup hafifçe silkelendikten sonra Sağ kol dirseklerle beraber sol elin içiyle bir defa meshedidir. Sonra sol kol dirseklerle beraber sağ elin içiyle bir defa meshedidir. Böylece teyemmüm tamamlanmış olur.